İnsanları ızdıraptan kurtar. Son maddeyi çok önemli ve hassas bir konuya ayırdım arkadaşlar. Lütfen bu maddeyi özellikle çok dikkatli dinleyin ve bunu muhtemelen evinizde, ailenizdeki insanlara da izletmek isteyeceksiniz. Aslında örnek olarak farklı yaş kategorilerinde ve toplumun farklı kesimlerinden de örnekler verebilirdim ama videoyu uzatmamak adına en hassas, en önemli ve en konuşulmayan konulardan birisine değinmek istiyorum burada. Özellikle aile büyükleri, aile bireyleri dışarıda, evin dışında insanlara söyleyemediklerini, insanlara davranamadıklarını, insanlara yapamadıklarını eve geldiklerinde çocuklarına söyleyebiliyorlar. Çocuklarına, başkalarına davranamadıkları davranış biçimleriyle, üsluplarıyla çocuklarına davranabiliyorlar. O çocukların bir karakterleri varmış. O çocuklar özgüven inşa etme dönemlerindeymiş. O çocukların bir benlikleri, öz benlikleri varmış. Bunları hiç düşünmüyorlar. Bu videoda ne konuştuk? İnsanın kendisiyle konuşma biçiminin kendisine nasıl zarar verdiğini. Bir çocuk kendisiyle yanlış konuşarak kendine zarar vermez. Bunu o çocuk yerine ebeveynleri yapar. Anne babaya saygı tabii ki önemlidir. Hepsi baş tacıdır. Ama anne baba olmak da bayağı bir emek, bayağı bir yetenek, bayağı bir çaba gerektiriyor. Eğer çevrenizde az önce birkaç cümleyle hızlıca örneklendirmeye çalıştığım ezilen, baskılanan bir çocuk görürseniz o çocuğun anne baba olmayı becerememiş birkaç cahilin elinde enerjisinin sömürülmesine, yeteneklerinin bastırılmasına, hayatının karartılmasına izin vermeyin arkadaşlar. Babam bana yağmur suyu, üzerine yağmur suyu düşmeyen ağaç görürsen o ağacı sulamak zorundasındır oğlum derdi. Yani aklın yağmur yağsa bile yağmur suyunun o ağaca ulaşmayacağını görebiliyorsa, öyle bir kapasiten, yeteneğin varsa artık o su alamayan ağacın su hakkı senin üzerine düşer. Hemen bu örneği konumuza iz düşümünü alalım. Çevresinde kendi haklarını savunamayacak, geleceği kararmak üzere olan, baskılanan bir çocuk görürseniz o çocukların ebeveynlerini bilinçlendirmenin hakkı sizin üzerinize düşer. Bunu yapmazsanız ne olur? O ağaç, o gencecik fidan yaşamı boyunca alamadığı her su damlasının hakkını sizden sorar.